Bölük, rahat! Hazır ol! Tarih on yedi Aralık Cumartesi. Kayseri'de on dört askerimiz orospu çocukları tarafından kahpece bir saldırı sonucunda şehit edildiler. Henüz önceki Dolmabahçe saldırısında kaybettiğimiz polislerimizin acısı dinmeden. Biz Türk evlatlarıyız. Biz ölmeyiz, bin doğarız. Yüzyıllardır ulaşamadığınız emellerinize biz varken de ulaşamayacaksınız.
Şehitler ölmez bizde. Neden mi? Çanakkale şehitleri! Burada! Kurtuluş Savaşı şehitleri! Burada! Güneydoğu şehitleri! Burada! Dolmabahçe şehitleri! Burada! on beş Temmuz şehitleri! Burada! Kayseri şehitleri! Kayseri şehitleri! Kayseri şehitleri!
Abdülsamet Özel! Burada! Yunus Emre Duran! Burada! Kenan Döngel! Burada! Mustafa Cihan! Burada! Raşit Yücel! Burada! Fehmi Baran! Burada! Kamil Tunç! Burada! Hasan İlhan! Burada! Göksel Ağaç Yetiştiren! Burada! Muhammed Ali Ocak! Burada! Ahmet Taş! Burada! Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor.
Şehitler ölmez,
Vatan bölünmez!